ये silsila.
Kutu kutu pense elmamı yerse.
Mişti! Mişti! Mişti!
Baba!
Ne oldu Mişti? Baban karşında duruyor. Kimi arıyorsun?
Annemi arıyorum. Eğer o ikimizi bir arada görürse o zaman beni çok azarlar.
Annen seni azarlamayacak. Baban seni çok özledi. O yüzden kızımı görmeye geldim.
Ben de seni çok özlüyorum. Seni gördüğüme çok sevindim. Anneme gönderdiğin hediye çok sevimliydi. Çok tatlıydı.
O kutuda ne vardı bilmiyorum. Kunal denen adam onu bile söylemedi. <clears throat> Mişti kızım, e, sen, e, sen o hediyede neyi beğendin?
Baba, paketlemesi çok yaratıcıydı.
<laughs> Paketlemesi mi? Paketlemesi tabii güzeldi kızım. Çünkü baban kendi elleriyle paketledi onu. <laughs> Anlamadın. Sana sormak istediğim şey şu. Kutunun içinde, yani hediyede özel ne buldun?
Baba, o hediyeyi sen gönderdin. Senin daha iyi bilmen gerek.
Ha, <laughs> e, tabii kızım. E, biliyorum. Ama mesele şu ki baban senin ağzından duymak istiyor. Sen hediyeyi gerçekten beğendin mi?
Baba sen kocaman bir küreye annemle benim fotoğraflarımı yapıştırıp göndermişsin. Büyük annem dedi ki bunun anlamı şuymuş. Ben ve annem senin dünyanmışız.
Vay canına Kunal. Ne güzel bir hediye.
Baba, ne oldu sana şimdi?
Ee, bir şey yok kızım. Ee, baban seni çok özlüyordu da. Ayrıca Mişti kızım, ikiniz benim sadece dünyam değil, ikiniz benim bütün evrenimsiniz.
Annemi lütfen ikna et. Seninle evlensin baba.
Kızım, sonuçta ben de babayım. Dünyamı da, eşimi de yanımda isterim.
Harika bir hediye göndermişsin dostum. Molly'e böyle bir hediye vermek benim aklıma asla gelmezdi. E baksana, Mişti ile görüştüm. Mişti Molly'nin o hediyeyi güzel bir yere kaldırdığını söyledi. Hoşuna gitmiştir değil mi?
Hoşuna gitmemiş olsaydı Mişti sana çoktan söylerdi. Molly hediyeyi beğendiği için güzel bir yere koymuştur. Yani hediyeyi beğenmiş demek. Yoksa bana kalsa Mişti o küreyi futbol topu yapar onunla oynardı. Hem bu daha başlangıç dostum. Amacından fazla uzakta değilsin. Sonunda varman gereken yere varacaksın. Şey, yarın Molly ile beraber Joggers Parkı'na gelin. Koşacak olan o. Sen de arkasından koşacaksın.
Koşu mu? Sabah sabah. Sabah sabah koşuya gitmem söz konusu bile olmaz.
Peki, sorun değil. Sen krallar gibi uyu. O arada kraliçeler de senden kaçsın. Benim için sorun yok. Molly'yi ikna edeceğine doya doya uyu sen, tamam mı?
Demek bana duygusal şantaj da yapıyorsun. Tamam söyle, ne yapacağım?
Sen hiçbir şey yapmayacaksın, sabah kalkacaksın. Saat altıda Joggers Parkı'na gel, gerisini ben hallederim.
Tamam. Geleceğim.
<laughs>
Tebrik ederim. Bugün ne kadar da mutlusun öyle. Molly'nin gözünden bir kere değil, tam iki kere düştün. Aferin. Ve bana kalırsa kendini bu kadar kötü göstererek Molly ile İşan'ı bir araya getirme planın işe yarayabilir.
Umarım. Ve umarım Molly hediyeyi beğenmiştir.
Ne kadar güzel ve ince bir hediye bu. İşan insanları anlıyor. Hem insanları anlıyor hem de bunu etrafına gösterebiliyor. Kunal'ın aksine. O bunca yılda ne kadar değişmiş. İnsanlara saygı duymuyor bile. Onu düşününce gözüme uyku girmiyor.
Kör müsün sen? Görmüyor musun? Pantolonumu mahvettin. Sıcak çorba döküldü. Benim pantolonum senin maaşından çok eder. Senin gibilerini böyle büyük restoranlarda kim işe alıyor? Çağır müdürünü, çağır. Git hemen çağır.
İşan'ın gözünde ben ve Mişti onun dünyasıyız.
Pari, hadi seni okula bırakacağım. Hazırsın değil mi?
Hayır teşekkürler baba. Ben Mehek'le giderim.
Her gün ben bırakıyordum ama seni. Mehek geldiğinden beri benim kıymetim kalmamış. Bana ihtiyacın yok öyle mi? Vay be. Sen hazırlanmışsın bile. Hadi seni okula bırakayım. M ikide ortalıkta göremedim. Nerede bilmiyorum.
Mehek.
Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Günaydın.
Sen böyle... Böyle mi okula gidiyorsun?
Olamaz baba. Şuna bak. Mehek ne kadar da güzel olmuş.
Evet ama sonuçta okula gidiyorsun. <laughs> Ne kadar süslenmişsin.
Tabii ki baba. Baba biliyor musun? Beni okula sen bıraktığında ben sefer tasındaki ev yemeğini yiyorum. Ama Mehek beni okula bıraktığında diğer çocukların sefer taslarından yiyorum.
Ee?
Herkes beni memnun etmeye çalışıyor. Mehek'le ilgili bilgi almak için. Kızlar da dahil. Onlar sadece Mehek'le arkadaş olmak istiyorlar. O yüzden herkes sefer tasını bana veriyor. Yaşasın. Of Mehek. Geç kalıyoruz. Hadi gidelim.
Bari babaya bir hoşça kal deseydin.
Hoşça kal baba. Gidelim.
Tanrım, zamane çocukları.
Kunal, sen neyin peşindesin?
Ne yaptım ki?
Ben sana akşam yemeğine Molly ile hangi restorana gideceğimizi söylemiştim. Sen nasıl geldin oraya? Hem o garsona nasıl davrandın öyle? Ben sana böyle mi öğrettim?
Ama anne sen görmedin mi? O garsonun hatasıydı hepsi. Üstüme nasıl çorba döktü? Hem onlara böyle davranmak gerekir.
O zaman neden ona sarıldın peki?
E şey anne, onu yapmam gerekiyordu tabii. O ayaklarıma kapanmış benden özür diliyordu biliyor musun? Ne yapsaydım?
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Sen neden bilerek Molly'nin canını sıkıyorsun?
Ben Molly'nin canını filan sıkmıyorum anne.
Molly ile benim o restorana gideceğimizi biliyorken neden oraya geldin?
Anne, Mehek'le ben daha önce plan yapmıştık. Sen bana söyleyince de düşündüm ve Molly de sonuçta kraliçe falan değil. Ben onun için hayatımı yaşamayı bırakamam. Bu yüzden planımı iptal edemedim.
Saçmalamayı bırak. Sen bilerek Molly'nin canını sıkmaya çalışıyorsun. Bilerek onu incitmeye çalışıyorsun. Daha yeni kendine geldi kız. Yine mi başladın?
Çok doğru düşünmüşsün. Onun canını sıkmak istiyorum ve daha da sıkacağım anne.
Ama neden?
Anne neden anlamıyorsun ki? Molly beni çok sıkıştırdı. Mişti yüzünden neler işittiğimi biliyor musun? Ondan özür diledim diye, hatamı kabul ettim diye benim tepeme çıkmaya çalışıyor. Sürekli beni azarlamaya kalkıyor. Ben artık alttan alamayacağım anne. Hatta onun canını sıkınca, onu incitince huzur buluyorum. O, o yani onun acı çektiğini görmek bana mutluluk veriyor, eğlenceli.
Bu ne cüret?
Vay be anne. Molly benden daha değerli öyle mi?
Evet. Molly benim her şeyimdir. Sen bizi çok önce terk edip gittin Kunal.
Sana bunu nasıl söylerim anne? Ben her ne yapıyorsam Molly'nin mutluluğu için yapıyorum.
Ne şanslı kızlar var. Sevdikleri onlar için bunca emek veriyor.
Ah, aynı buz gibi eridi. Sabahleyin gün ışığında erir gibi. İşte oldu. Ah! Muhteşem bir fikir Kunal. Muhteşem bir fikir. Bunca yıl sonra Molly'yi ilk defa doya doya gülerken gördüm. Çok teşekkürler dostum.
Ne güzel. Planımın işe yarayacağından sonuna kadar emindim. Pembe gülü çok sever o. Hemen duygusallaşır. İşan seni sonra ararım. Molly geliyor, kapatıyorum.
İyi şanslar.
Hazır mısın?
Hazırım.
Listeye yazdığım bütün eşyaların hepsini al. Sakın eksik olmasın, olur mu?
Tamam.
Bugün Kunal'ın babasının ölüm yıl dönümü.
Onun canını sıkmak istiyorum ve daha da sıkacağım. Hatta onun canını sıkınca, onu incitince huzur buluyorum. O, onun acı çektiğini görmek bana mutluluk veriyor.
Bu sene Kunal da burada. O yüzden güzelce yad ederiz onu. Sen çabuk git, çabuk gel, tamam mı?
Peki büyükanne.
Hey Radika, geldiğin iyi oldu. Şu telefonu bana ver de Kunal'a haber vereyim.
Buna gerek yok anne. Kunal'a hiçbir şey söylemeye ya da ona telefon etmeye gerek yok.
Ha, bunca yıldır burada değildi ki. Ama şimdi döndü işte. En azından haber vermemiz gerekmez mi?
Hayır anne. Bu Kunal bizim eski Kunal'ımız değil. Bizi ve kızımızı incitmekten, canımızı sıkmaktan keyif alıyor o. Bu yüzden ona bir şey söylemeye ya da onu davet etmeye hiç gerek yok anne. Bunca yıldır o olmadan bugünü yad etmiyor muyuz biz?
Bu Radika'ya ne oldu böyle?
Mehek bana bak. Senin böyle bir şey yapabileceğin asla aklıma gelmezdi. Nasıl yaptın bunu? Bu ne cüret? Ha? Aa, madem aklın yok neden kullanmaya çalışıyorsun o zaman?
Çok özür dilerim Kunal, bir daha yapmayacağım.
Ne özrü? Sen özrün anlamını biliyor musun? Seni var ya.
Kunal!
Ha?
Ne yapıyorsun sen? Böyle yolun ortasında Mehek'e el mi kaldırıyorsun? Buna nasıl cüret edersin?
Yine mi? Sen nereden çıktın? Yine nutuk çekiyorsun bak. Senin başka işin yok mu? Ne yapıyorsun burada?
Umumi bir yer burası. Buraya benim gibi herkes gelip gidebilir. Mehek'e edepsizlik ediyordun. O yüzden gelmem gerekti.
Affedersin. Sen bu işe karışma.
Kunal beni bir, beni bir dinlesen ben...
Kes sesini şimdi.
Kunal!
Düzgün bir eş gibi davran ve yürü.
Ben, ben gelmiyorum.
Ne?
Ben Molly'nin yanına gideceğim.
Hiçbir kadına bu şekilde davranamazsın Kunal. Ve hiçbir kadın da buna tahammül göstermemeli.
Affedersin. Ama özel hayatıma karışamazsın. Sen benim eşim...
Değilim. Ve buna şükürler olsun. Ama sen dur. Ben seni durdurmasını bilirim. Bekle sen.
Ya yürü yürü defol git. Burada vaktimi boşa harcama. Of olamaz. Bir kahveye ihtiyacım var. Sabahtan beri öyle bağıra çağıra bu rolü oynadıktan sonra bütün enerjim bitmiş gibi hissediyorum. Kim geldi şimdi?
Ben bakarım.
Buyurun komiser bey. Komiser bey, Kunal bu. Bu da Mehek, el kaldırmaya çalıştığı kadın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.